Uluslararası araştırmalara göre Türkiye, kişi başına yıllık yaklaşık 200 kilogram ekmek tüketimiyle dünyada ilk sırada yer alıyor. Bu oran birçok Avrupa ülkesindeki ortalamanın yaklaşık 3 ile 4 katına denk geliyor. Uzmanlar, yüksek ekmek tüketiminin yalnızca beslenme alışkanlığıyla açıklanamayacağını belirtiyor. Gelir düzeyindeki düşüş, artan yaşam maliyetleri ve gıda fiyatlarındaki yükselişin bu tabloyu doğrudan etkilediği ifade ediliyor. Ekonomik koşullar nedeniyle vatandaşların daha ucuz ve doyurucu gıdalara yöneldiği, bunun da ekmek tüketimini artırdığı vurgulanıyor. Aynı zamanda dengeli beslenmenin yaygınlaştırılması, tarımsal üretimin desteklenmesi ve temel gıdaların denetiminin artırılması gerektiğine dikkat çekiliyor. Uzmanlara göre artan ekmek tüketimi, toplumun beslenme tercihinden çok ekonomik şartların bir yansıması olarak değerlendiriliyor.